Temel Fadime ile kavga etmiş. Kavga şiddetlenince ondan sonra çok sabrettiniz biliyorum da şu iki konuyu anlatıp hemen kapatacağım. Çok şiddetli kavga olunca Temel kafaya koymuş, uçağa binip İstanbul'a geleyim demiş Trabzon'dan. Artık Rize mi Trabzon nereliyse. Binecek, tam binecek aksakallı bir zat havalimanında arkasına vurmuş. Temel, oğlum bak bir pireden sebep yorganı yakacaksın. Gitme demiş. Niye demiş? Sinirli ya. Uçak düşecek demiş. Sen nereden biliyorsun? Sen bilirsin evladım demiş. Uçak düşecek demiş. Ölürsün vallahi. Kalır her şey Fadime'ye demiş. Ulan bakmış ki hakikaten eli yüzü nurlu bir zat. Belki Hızır'dır mızır'dır falan. Düşermiş bir de kardan sebep bir de bir ölürüz ölürüz. Hepten bu sefer binmemiş. Anlatıyorlar işte. Takvim yaprağında görmüştüm onu. Sonra bir duymuş ki hakikaten şeye, otogara giderken uçak düşmüş, ölmüş herkes. Ulan demiş ihtiyar iyi zamanda geldin demiş. Ondan sonra tam demiş otobüs bileti alacak. Bilet alacağı zaman tak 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 omzuna gelmiş. Duydun mu Temel uçağı demiş. Duydum abi de hocam demiş. Düştü değil mi? Hepsi öldü demiş. O otobüs de denize yuvarlanacak şarapıyla ölürsün vallahi demiş. Laz inadı ya illa gidecek kafaya koymuş gidemiyor bir türlü. Eve de gidemiyor. Gitmeye de gidemiyor. Kafaya koymuş illa gidecek. Sonra demiş ulan gemide batacak hali yok. Her şey bize inat mı gidiyor hayat bize demiş. Onu da almamış korkudan uçağın düştüğünü duyunca. Sonra duymuş ki hakikaten uçakta otobüse devrilmiş. Hepten korkmuş bu sefer. Gemi limanına gitmiş, bilet alacak, sağa sola bakıyor ihtiyar bunlarda mı diye. Baktı yok ihtiyar. Hemen oğlum çabuk kes bilet demiş. Gelmeden önce kes hemen gideyim demiş yani. Tam bilet kesirken tak tak omzuna vurmuş. Temel duydun mu otobüs ne oldu demiş. Ölürsün vallahi ha bu da batacak haberin olsun demiş. Gitmeye gidemiyor, durmaya duramıyor. O zatın boynuna yapışmış, yakasına yapışmış, sıkmış boğazına. Ulan sen kimsin demiş. Temel ben senin müvekkil meleğinim, koruyucu meleğinim demiş. Ulan sen benim müvekkil meleğimdin de Fadime ile evlenirken neredeydin demiş. Niye zamanında beni imtihandan, dertten kurtarmadın demiş. Allah bu hale düşmekten muhafaza etsin.